Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek seferde kat kat lezzetli hazırlayabileceğiniz nefis bir tatlı tarifim var. Gerçekten lezzeti olay yaratacak, görüntüsüyle herkesi büyüleyen harika bir tatlı tarifi oldu. Sizler de benim gibi bu şekilde porsiyonluk harika tatlılar hazırlayabilirsiniz. İsterseniz hemen tatlımızın yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir tenceremin içerisine üç yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un ve bir su bardağı toz şekerimi alıyorum. Kuru malzemelerimi çırpıcımla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şekerimi eklemiş olduğum su bardağı ölçüm üç yüz mililitre. Kuru malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. Son olarak içerisine bir adet yumurta sarımı da ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırarak ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kaynayıp koyulaşmaya başladıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilimi ilave ediyorum ve aynı şekilde karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın üzerinden alıyorum. Muhallebimi ocağımdan aldım ve içerisine bir paket sıvı kremamı ilave ediyorum ve mikserimle güzel bir şekilde üç dört dakika kadar çırpıyorum. Muhallebimizin soğumasını beklemiyoruz arkadaşlar. Ocağımızdan aldıktan sonra kremamızı içerisine ilave ediyoruz. Bu şekilde mikserimizde üç dört dakika kadar çırpıyoruz. Kıvamı gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz muhallebimizi üç eşit parçaya bölüyoruz. üç kaseye eşit miktarda olacak şekilde bölüyorum. Bölmüş olduğum muhallebilerimin bir tanesini bu şekilde granül kahvemi ilave ediyorum ve mikserimle çırpmaya devam ediyorum. Bir yemek kaşığı granül kahve kullandım. Ben yavaş yavaş ilave ettim ama sizler için ölçtüm. Toplamda bir yemek kaşığı granül kahve kullandım. Hazırladım ve bir kenara aldım. Diğer kalan kısmıma da seksen gram kadar sütlü çikolatamı ekliyorum. Zaten sıcaklığıyla eriyor. Mikserimle bu şekilde çırparak çikolatalı kısmımı da hazırlamış oluyorum.
Bu şekilde bir çikolatanız yoksa kahvaltılık çikolatadan bir buçuk yemek kaşığı kadar da kullanabilirsiniz. Artık tatlımı hazırlama aşamasına geçiyorum. Ben tatlımı hazırlamak için bu şekilde kaseler kullanıyorum. Kaselerimin alt kısmına kedi dili bisküvilerimi bu şekilde böldüm ve süt ile ıslatarak koyuyorum. Elinizde kalan bisküvileri kullanabilirsiniz. Bisküviyi hiç kullanmadan da bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Ben elimde artmış olan kedi dili bisküvilerimi kullandım. Bisküvilerimin üzerine ilk olarak sade muhallebimden kepçe yardımıyla alıyorum ve her kaseme eşit miktarda olacak şekilde muhallebimi dolduruyorum. En alt kısmına sade muhallebimi koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra kahveli kısmımı koyuyorum. Bu şekilde kepçemle alıyorum ve sade muhallebimin üzerine kahveli kısmımı ilave ediyorum. Koyarken yavaş ve dikkatli bir şekilde koyuyorum arkadaşlar, alt kısmıyla karışmaması için. Son olarak en üstüne çikolata, çikolatalı kısmımı koyuyorum. Kepçe yardımıyla alıyorum ve bu şekilde tatlılarımın üzerine çikolatalı kısmımı dolduruyorum. Artık tatlılarım hazır. Tatlılarımın ılıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabıma koyarak en az bir saat kadar dinlendiriyorum. Tatlılarımı ben bir saatin sonunda buzdolabımdan çıkardım ve üzerine süsleme işlemine geçiyorum. Üzerini süslemek için ilk olarak kakao kullanıyorum. Her bir tatlımın üzerini tamamen kaplayacak şekilde eleğimle bu şekilde kakaomu eliyorum. Üzerine süsleme aşaması tamamen sizlere kalmış. Dilediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süsleyebilirsiniz. Son olarak beyaz çikolatamı bıçak yardımı ile bu şekilde rendeledim. Rendeledikten sonra her bir tatlımın orta kısmına bu şekilde koyuyorum ve süsleme işlemini bitiriyorum. Dediğim gibi dilediğiniz şekilde farklı malzemeler kullanarak da süsleme işlemini yapabilirsiniz. Bu aşamadan sonra tatlılarım servis etmek için hazır. Dediğim gibi ben tatlımı sadece bir saat kadar dinlendirdim. Sizler daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Sizlere tatlımın kıvamını da göstermek istiyorum. Akışkan bir kıvamı oluyor arkadaşlar. Ağzınızda eriyip gidecek, yedikçe yedirten hem çok hafif hem de çok lezzetli bir tatlı oldu. Gerçekten yapım aşaması çok kolay. Tek seferde, tek tencerede pişirip üç katlı hazırlayabileceğiniz, yani üç renk hazırlayabileceğiniz harika bir tatlı tarifi. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın.
Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Instagram sayfamda da tariflerimi paylaşmaya çalışıyorum. Beni oradan da takip ederek destekleyebilirsiniz.